Arkadaşlar, benim adım Enver Kaygısız. Bugün biz Hacker'in yeni bir bölümüyle herkese merhaba arkadaşlar. Gelelim. Bu dördüncü bölüm arkadaşlar. Hatırlarsanız üçüncü bölüm bayağı bir çok elmas kazanmıştık. Arkadaş inanmıyorduk ya. iki yüz on dört, iki yüz on dört tane. iki yüz on beş olabilir. iki yüz yedi tane geliştirmiştim ben. Biraz oynadım. iki yüz on yedi yaptım. Arkadaşlar görüyorsunuz. on sekiz on sekiz diyor, on altı on altı on yedi on dört on sekiz yirmi yirmi üç yirmi üçe gidiyor. on dörde gidiyor. Arkadaşlar oradan görebiliyorsunuz bakın. dörde dörde gidiyor şimdi. on sekiz on yedi on sekiz on dört on sekiz yirmi dört. Kabım yirmi. Arkadaşlar çok zor ya. Karnım ağrıyor. Arkadaşlar yorumlarda hangi karakteri seçtiniz? Onu söyleyiniz ya. Arkadaşlar şu anda var ya biz yani bu kral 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 olmuş. Film ama arkadaşlar gönderebilirsiniz arkadaşlar. Gele gösterememişsiniz. Gönderemezsiniz. Gönderemezsiniz. Gönderemez misiniz? Mez misiniz? Pardon. Dilim kamaştı. Arkadaşlar facecam yapabilirim ama ön kameram yok. Kamera alacağım. Arkadaşlar verin. Bence verin. yetmiş iki istiyor yok lan. Nah veririm o kadar. Nah veririm. Nah nah. Rüyanda görürsün pislik herif. Hadi ben bunu yapayım ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar reklam bitti. Artık siz olabilir. Evet, yeni yeni geliyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Elmas sürüsü. Elmas sürüsü gör elmaslar. Elmas sürüsü. Arkadaşlar az önce çok az paramız iki yüz on dört, iki yüz on beş, iki yüz on altı, iki yüz on yedi gibi var ya. Şunu bir gösterdi gelse güzel olur.
iki yüz yirmi oldu bile. iki, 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 iki. iki yüz yirmi iki. Oo, altı, altı, altı az önce yine arkadaşlar. altı yüz altmış altı bin. altı yüz altmış altı bin. altı yüz bak altı altmış altı bin nokta üç yüz bin trilyon. O kadar paranız olsaydı ne yapardınız arkadaşlar? Bir söyleyin bakayım yorumlarda. Vay ya a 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 a. Arkadaşlar şu anda bir abone var. Bir abone. Bir abone. Oo, aşırı. Arkadaşlar maçtan geldim o maçtan. Spor kursuna gidiyorum arkadaşlar. Henüz on iki yaşındayım. Şaka şaka, ne on iki yaşı ya. dokuz yaşındayım. Üniversiteye gitmiyorum. Şaka yapmıştım. Ne üniversitesi oğlum, ben üniversiteye gitmiyorum ki. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Hatta düz geçtim arkadaşlar. Yani beş puanla, bir puanla kaybettim. Teşekkür ederim. Bir puanla kaybettim, teşekkür ederim. Bir puan, bir, bir. Bir puan teşekkür kaybettim. Özür dilerim arkadaşlar. on yazıyordu orada. kırk dokuz olmayacaktı ki. Neyse. Tamam. beş yüz altmış. beş yüz elli oldu. Güzel oldu. Arkadaşlar ben bunu yine bir yapayım diyorum. Evet arkadaşlar oldu.
dört tane onu gördü. Çok güzel para kaldırdık arkadaşlar. <laughs> kırk bir kırk bir daha. Oyun kasıyor. Tabii hackli, hackler kasar. Ay, çıkıyorum ha. Arkadaşlar şarjım bitebilir. O yüzden de kayıt bitti demek. Ya da on dakikada çıkabilirim. Şarjım bak, bak arkadaşlar. Bakalım kaç olmuş. on iki. Arkadaşlar bu adam hangi ismi verelim? Söyleyin arkadaşlar. Lütfen altın oluyor mu? Altın olmuyor. Hayır. Hayır. Ne söyle? Ne istiyormuş? sekiz saniye ne demek değil mi? sekiz saniye, evet doğru. Şey saniyeleri arkadaşlar. Hani elmas falan çıkıyor diyor buradan. İşte onların saniyeleri diyor. Okey. Arkadaşlar ben bunu yapamayacağım. Arkadaşlar gözümün önünde paranızı harcadım. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Ben bu yüzden seçiyorum. O şunları ve box. Aslında seçeyim mi? Seçeyim mi arkadaşlar? He, seçeyim ya.
Allah. Bütün paramızı harcadık. Bakın arkadaşlar. Bakın paramız üç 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 paramız. Ben şunu da yapayım. Ardından hemen geliyorum.